Vıy! Düşüyorum, yardım edin. Bekle, yardıma geliyorum. Viru viru. İlerleyemiyoruz. Yolu açın. Oyuncakların hikayesi. Bölüm bir. Oğlum bak, bugün de bizimkilere gidemezsem. Vallahi ağzımı edecekler ama ne zaman? O... Lan? Siz kimsiniz oğlum? Biz yalnız kardeş. Burada. Ee, amacın ne senin mesela? Böyle hareket etmek veya bir şey taşımak. Ne tarz şeyler taşıyabiliyorsun? Vallahi bilmiyorum. Her türlü ama e, benim şu arka kasaya sığacak. Ee, dur o zaman ben bir şey getireyim. Onu bir ekleyebiliyor muyuz görek. Geldim. Bu olur mu sence? Sence bak. Olur mu ya? O, ya, o zaman al. Gerçekten oldu la. Gerçekten küçük. Heh, küçük şeyler oluyormuş. Neyse. Peki sen kimsin? Oğlum. Vallahi ben de biriyim işte. Sen de mi buna, buna benziyorsun? Hayır, ben farksızım. Ulan kırmızı, hareket etsene konuşurken. Biz böyle hareket ediyoruz. Vallahi ben hareket etmiyorum. Öyle duruyorum kırmızı kırmızı. Aa, senle mi uğraşacağım? Neyse. Peki senin özelliğin ne? Vallahi ben de yük taşıyabiliyorum. Peki ne kadar? Yani bu bizim şu maviliğinin bir, bir, bir iki katı falan. Yani şunun mu? Evet. He. Oğlum o zaman ben sana da bir şey bulam. Ama güzel bir şey. Yani seni taşıyabileceğin. Tamam ki. Bu olur mu? Olur be ya. Ama senin buraya gelmen gerekiyor. Oraya taşıyana kadar ben kırılırım galiba. Neyse tamam, geliyorum ya. Heh, geldim. Al şunu kardeş.
Oldu la. Oldu oğlum ciddi ciddi. Demek ki sen bunun ciddi ciddi iki katısın. Ne senin ne oğlum? Heh, bir de şöyle hareket et ya. Böyle olmaz. Tamam işte böyle hareket ediyor. Tamam şimdi onları bana verin. Al kardeş. Sen de ver. Al kardeş. <clears throat> Oğlum bak şu size bunları tanıştıran mı? Onlar kim birader? Onlar da bizimkiler yani. Onlar bizimkiler işte yani. Oğlum sen kimsin? Ben tren ama bir parça. Diğer parçalar da aha da şurada var. Şu da bizim ana tren. Oğlum siz niye ayrıksınız? Vallahi biz bir gün bir, bir şekilde parçalandık işte yani. Bir yerden düşmüş olabiliriz. Neyse seni umursamayacağım şu an. Sen kimsin? E, feribot. Sen de benim gibi mi hareket etmiyorsun lan? Hayır ben suda hareket ediyorum. He. Su yok. Sen nasıl hareket edeceksin? Vallahi onu yapımcıya sor. Ula yapımcı bir su ekle. Vallahi eklerim ama ikinci bölümde gelir bu da. He. Ya ben Mete Kayagil gibi olmadığı için galiba yapımcı galiba like falan istemez. Evet istemem. Bu arada videoyu bölüyorsam özür dilerim ama az önce kamerayı kaydırdım. <laughs> Yani durdurmadım. Normalde durduracaktım. Ama durdurmaya üşendim galiba. Neyse. Video bu kadardı. Bir outro yapıp gidiyorum ben. YouTube'a yayınlayacağım ama lütfen beğenin bak. Uğraştım buna. Özellikle introya çok uğraştım valla. Çok kesit aldım. Ama kötü olan kesitleri de sildim yani. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Ula ben niye yoktum kamerada? Oğlum bu telefon. Tablet falan değil valla. Büyük çekemiyor. Ondan dolayı bazen birileri gözükemiyor. İdare et. Belki ikinci bölümde birazcık uzağa gidip görünürsün. Tamam ya. Peki diğerleri ne olacak? Yani onlarla tanışacak mıyım ikinci bölümde? Mantık olarak evet. İkinci bölümü bekle ama. Çok uzun süre gelmez yani. Bir, bir, bir iki hafta sonra gelir belki ya. Neyse hadi bakalım görüşürüz. Video bu kadardı.